Evet, yeni bir bölümle karşınızda arkadaşlar. Karşınızdayız ama niye buradan başladı bu oyun? Ha, buradan başlamış, önemli değil. Şimdi manzara karşısındaydık normalde ama köyden başlamış. Şu köyden gördünüz. Burada da yapacak işlerimizi. Hatta önce şunu yapalım. Hani bunu göstermişti bize çünkü bunun ne olduğunu anlamamıştık. Ha, burada kalmıştım işte ben ya. Etkileşime geçelim.
Now follow on. I have one last secret to share.
Takip et lan.
How long have you been one of these assassins, eh?
A couple years now. I met Atabai in Spanish Town, and there was something about him I trusted. A sort of wisdom.
Is all this his idea? His plan?
No, sir. Assassins and Templars have been at war for thousands of years. All over the world. The natives of this new world had a philosophy for as long as they've been here.
Bu arada hikayeyi anlatıyor gördüğünüz gibi.
The Europeans
Tapınakçıları, suikastçıları yıllardır birbirine bir savaş olduğunu.
matched up. Cultures and religions and languages keep folks divided. There's something in the Assassin's Creed that crosses all boundaries.
Suikastçıların ilk adı Assassin's Creed işte.
A fondness for life and liberty.
Nereye lan? Nereye geldik?
Sounds a bit like Nassau, no?
Close, but not quite.
Nereye geldik lan?
Here we are. Take that stone and discover the Mayan stone.
Ha, o taşları buraya yerleştireceğiz. Etkileşime geç bakalım. Sesi mi kısık lan bunun? Yok.
That's one. Couple dozen more and you're in.
What will this effort gain me?
Aynen, ne kazandıracak?
Respect for a start, from the men and women you put in danger here. And if that ain't enough, there's a treasure behind that door. Something many centuries old.
Bak, hazine dedin, kalbini çaldın hemen hanım.
I reckon if you made the effort to find every last one of those, it'd be worth your while.
So you're sailing back to Nassau?
When I have another contract there, right? This is my home for now.
<laughs> Evet, orada birkaç düzine var hakikaten. Birkaç düzine değil lan, bak kaç tane var? 4 yukarıda, 3, 7, 8, 11, 5 altta görüyorum, 16. Birini taktım galiba. Hangisi takılı tam belli olmuyor ama. 15 tane falan ya. Şimdi etkileşime geçebilir miyim? Geçemiyoruz tabii doğal olarak. Çıkalım buradan. Işığı da iyi kullanmışlar ha bak. Işık gelsin diye şunu açmışlar. Şimdi dışarı çıkalım arkadaşlar. Burada ne vardı? Burada da Maya site varmış. Aslında onu yapabilir. Alalım onu. Gelmişken ha şurada abi. Bunu alayım. Yapıştırayım oraya. Nerede o arkadaş? Ben tam bakayım.
Çık lan. Neresi o? Şu mu lan o? Şu herhalde. Şu uca mı geçeceğiz? Aa pardon. Etkileşmeye niye geçmiyorsun kardeşim? Bu değil karşıdaki çünkü. Heh. İki tane var. Yok da değil. Lan şu gözümü açacağım dur. Bunu aldım ben galiba ya. Kardeş ben seni almadım mı ya? Bak hele niye olmuyorsun lan? Ben bunu aldım ya o zaman. Demek ki almışım abi. Ondan olmuyor yani. Görev nerede bu arada? Görev ta burada lan görev. Uf. Burayı tamamlamışım ha bu arada. Benim yarım bıraktığım neresi vardı? Havana'yı tamamladık. Sol Key'i tamamladık. Burası yarım. Burada daha var. Alacağım şeyler var. Tamamlarım onu ben. Kolay, o sıkıntı değil. Ha şurası var evet. Büyük Inagua. Bura var bir. Neyse bir ana görev yapalım. Şura neydi? Ha, Abaka odası. Burada da burayı tamamlamışım. Şuraya hızlı seyahat yapalım arkadaşlar. Göreve gidelim. Gerisi bizde. Sıkıntı yok. Yani görevler bizde. Daha büyük ödüller taşıyan daha büyük gemiler bulmak için dünyanın güneyini ziyaret edin diyor. Güneye doğru gideceksin yani. Vay. Tamam. Direkt göreve mi girecek acaba? Aynen. Direkt göreve gitti.
So this is the new Libertalia, eh?
Nassau, Bahamalar.
Sinks the same as every other squat I've robbed this past year.
<laughs>
Oi, oi. Why the long face? You falling in love?
With your blouse. You're welcome to Nassau, gents. Everyone is that does their fair share.
Fair share. What is this, a fucking monastery?
Evet, direkt göreve geçti lan. Bu arada kasma sorunu çözdüm arkadaşlar ya.
Same as any other squat I've robbed this past year.
Oyun dosyalarını doğrulamak gerekiyormuş maalesef.
Oi, mate.
Güncelleme gelmiş yine.
Why the long face? You falling in love?
Sürekli
With your blouse. You're welcome to Nassau, gents. Everyone is that does their fair share.
Fair share. What is this, a fucking monastery?
We was led to believe that Nassau was a place where men did as they pleased.
Save keeping others from doing the same. Aye.
Captain Thatch.
Captain Thatch.
Breathe. What is this magnificent model you cultivating, eh?
Why fly a black flag when a black beard will do? What brings you two gents this far north?
The word is, Cuban governor himself is fixing to receive a mess of gold from a nearby fort. Until then, it's just sitting there, itching to be took.
Governor Torres himself, eh? Sounds promising.
Welcome to Nassau, Captain Vane. Mr. Rackham.
Now, where can a man find a bit rough? Do you know what I mean?
<laughs> Evet, şimdi direkt göreve girdik gibi oldu. Nasıl zaten yapmıştık. Buraya görev için geldik arkadaşlar. Hemen kontrol edelim. Görev için geldik ama görev bir anda bizi şeye attı lan. Ta buraya geri geldi. Ana görev. Ne yapacağız? Gemiye bineceğiz. Yapacak bir şey yok. Oyun bu arada direkt 60-70 FPS'ye çıktı lan. Güzeldi. Gemimiz orada. Şuradan çıkabiliriz gemiyi. Dön bakalım gemiye. Hey hey. Açıl açıl. Direkt denize açıl. İpuçları. Düşmanlar ceset gördüklerinde şüphelenirler. Yani bir zahmet. Şimdi nerede bu görev? Ebesinin nikahında diye gözüküyor. Şuradan bir işaret çakayım ona.
Nereden bu görev? Heh. Kaybettim bir yeri. Hakikaten ebesinin dükkandaymış ya. Ta şuradan geleceğim. 7000 metre nedir ya? Daha yakın bir yeri yok mu lan? Vardır ya. Şura var. Aynen. Şura var. Aa bura var abi en azından. Gelirim ya. Ne uğraşacağım? Boşa gemiye binmeye bile gerek yokmuş aslında. Boş zaman kaybı şu an var ya, 10 dakikada boş zaman kaybediyoruz. Başka bir şey değil yani ha. Verimli kullanamadık yani zamanı. Keseriz olmadı bazı saçma sapan yerleri ya. Bunu diyorsam kesmişimdir arkadaşlar. Hadi lan. Şşş, Edward. Ha burada bu arada büyük bir nago yapılacak şeyler varmış. Burayı bir yere halledeyim ben. Hey. Evet şimdi açılabilirsin denize. Lan ne açıldık denize ya. Böyle böyle yaklaşıyorum. Neredeyse aynı zamana denk geldi. Yani neredeyse gemiyle normal düz gelsem belki de aynı zamana geldim ya. O derece bir şey fark etmedi. Oradan oraya, oradan oraya ışından. En yakın nereden gidebiliriz? Buradaydır. Sağa döneceğiz. Sağdan en yakın. 2000 metreye kadar düşürdüm ama ha. Laf ediyorum ama bayağı düşürdüm yani. Gel bakalım. Dostum. Bana katıl. Join us. Şu aradan sığar mıyım? Lan eskiden gemiciler adamlar şarkı söylüyordu sanki. Gemi şarkıları. Hayır hayır. Lan ne oldu? İlla oraya, ha, oradan gidemiyorum. Allah seni var ya, ne oldu? Oraya girmeyi reddettim. Beni direkt ileri koydu. Göreve başlamadan önce Jackdaw'nu geliştirmelisin diyor.
Peki.
So, what do you do with your share of the gold we take from Governor Torres? Return to Africa, prince among men.
<laughs>
I cannot return to a place I've never been. I was born in Trinidad, a slave from my first breath.
Ah. But wouldn't you feel, I don't know, more welcome there?
As you might feel more welcome in Paris.
Fair point.
<laughs> With this skin and this voice, where can I go in the world and feel at ease? This country here is my best chance. This country called Jackdaw, where I know the names of all citizens and they know mine, and we work together. Not always out of love, but to keep our country afloat.
I understand you. Let's take her then. For the citizens of Jackdaw!
Evet. Şimdi burayı yok edeceğiz de geliştirmelisin dedi. Kesin ben burayı yıkamayacağım. Ben size söyleyeyim. Bura güçlü olabilir. Dön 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 dön. Kaç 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 kaç. Güzel. Kaçak dövüşeceğiz. İyi vurdu vallahi. Yıktım. Yıktım güzel. Yıkamam dedim ama yıktım vallahi. Dön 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 dön. Ulaş diyor vallahi, dön dön dön. Orada yan faaliyetlerinde bir tane var. Onu açtım, yıkamadım daha duruyordu. Dön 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 dön. Şu gemiyle işim kalmadı herhalde. Şuraya gir abi. Yavaşla.
Tamam. Haydi. Hisar'ı ele geçir diyor. Tabii ki de. Allah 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 Allah. Öldüreceğim kişi orada. Direkt ona mı gidelim? Direkt ona gidelim. İşte bu. Onu öldürünce herkes... Hop. Tamam. Nerede? Şuraya ulaş diyor. Subayı öldürdüm. Diğerleri uğraşmayacağım hiç. Direkt ana hikayeden devam. Evet. Şuraya açacağız. Ben şey yaptım bunlar. Teslim oldular. Aç bakalım kapıyı. Veysel Efendi. Ho ho, tanıdık bir yüz.
Well, hello, Your Excellency. I'd got word you might be here.
I know your face, pirate, but your name was borrowed the last time we spoke.
Ah, yes, I recall. Mr. Duncan Walpole. I missed that one. So, what's a Templar Grand Master doing so far from his Castillo?
I'd rather not say.
And I'd rather not cut your lips off and feed them to you.
2 years ago, we offered a reward for the sage's recapture. Today, someone claims to have found him. This gold is his ransom.
Who found him?
A slaver by the name of Lawrence Prince. He lives in Kingston.
We like this story, Torres. And we want to help you finish it. But we're going to do it our way. Using you and your gold.
Evet, bayrak indi. Bizim bayrağımız takıldı. Hisar'ı ele geçirdi. Acımadık. Yapıştırdık Hisar'a. %90 fena değil.
He, Hisarları ele geçirdikçe oradaki yerler de açılıyor. He, mesela şu koy. Küçük mağara falan. Tamam. Büyük Nagua burası. Yeni görevimiz burada ama biz yeni görevden önce Kingston'muş bu arada. Kingston'a gideceğiz bir ara. Kingston eskiden USB bellek markası değil miydi lan? Burada pek bir şey kalmadı. Aslında burada şu varmış. Gelmişken şunları alalım. Arkadaşlar. Hatta şuna şeyi geliştirelim ya dur.
How can I help you today?
Jackdown'u da geliştirelim. Bunları valla geliştiremiyoruz ya. Bunları geliştiremiyoruz. Şunu doldur. Ha, başka bir şey yapmıyoruz şu an. En son yaptığımız şey duruyor. Şu görevi de alalım da. Görevi alalım. Bir ara yaparız. Dursun. Ama orada dursun o görev. Neymiş o? Kaç metreymiş? Nereye gitti o? Koçum neredesin? O kadar çok şey var ki. Sandıklar niye önemli bu arada? Para lazım. Sakin. Tamam. Bir şey kaldı mı? Deniz kontratı. Onu da aldık zaten.
Şimdi bu bölümü kısa tutacağız. Burası tamamlandı. Gelecek bölüm şöyle yapalım. O yeşile gideceğiz bu arada. O yeşili halledeceğiz. Ben şurayı temizleyeceğim. Şu sandıkmış, çarpmış, çutmuş şunları halledeceğim. Ondan sonra devam edeceğiz. Burada şu bölgeyi falan tabii bırakmayacağız. Bunları şimdi çıkaracağız. Parçalayacağız bunları. Şu 2 metrede gitmeyi istiyorum ama çok uzatmayacağım orayı. Geç gitsek mi lan bölüm? Bir ona gidelim hadi. Onun haricindekilere bakarız. Hızlan hızlan hızlan. O neredeymiş ya? Neymiş o? O ne lan? Net birbirine girdi ya. Evet, denizlerde bol bol dolanacağımız bir oyun. Neyse ki tam karşıdaymış. Ha, o bir bölgeymiş. O yüzden öyle gözüküyormuş ya. Neydi görevin ismi? Neydi lan görevin ismi? Ha, şunlar. Gördüm onları. Dön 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 dön. Ateş. Ateş. Şunu bir halledelim. Nereye kaçıyorum lan? O tamam. O da gitti.
Lan. Üf. Hava da var ya maşallah. Allah Allah. Onu devirdim, devirdim. Onu devirdim. Al şunu yesen. Sen git. Seni devireceğim. Dön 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 dön. Bir tane mi kaldı lan? Gel bakalım. Merhaba. Kırdım onu, kırdım. Tamam. Patlattım dostum. İngiliz filosunu batırdı ama. Bir görürsem onu. Heh. Son kurşumunda. İşte bu. Finish. Deniz koordinatı tamamlandı arkadaşlar. Üstesinden geldik. Ve böylelikle oranın görevini tamamlamış olduk. Dediğim gibi. Yalnız canımın anası ağladı. Şu arkadaşlara hiç bulaşmayacağım. Çünkü ölmek üzereyim. Şuraya çekeceğim gemiyi. Niye kullanamıyoruz lan? Ha, düşman altındayım diye mi kullanamıyorum? Kaçarız dayı. Adam bizi öldürecek lan. Atıp duruyor. Kaç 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 kaç.
Şu küçük gemiden mi kaçıyorum ben şimdi? Evet, sarı oldu artık, herhalde yetişemez bize. Tamam. Inagua. Büyük Inagua'dayız. Evet, tam olarak burada kalacağız. Ben bu Büyük Inagua'nın bu şarkı yapraklarım sandığımmış, gizemmiş. Şöyle göstereyim. Bunları bitireceğim ve yeni görevlere devam edeceğiz arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.